Ben yaptığım işi çok seviyorum. Yaptığım işi ya da olduğum yeri güzelleştirmeyi seviyorum. Biz burasını aldığımızda çok kötü bir, virane bir haldeydi. Ben bir pencereme perde taktım. Bana dediler ki ya sanayinin içinde bir lokantasın, ne gerek var perdeye? Öyle şey olur mu? Ortamın güzel olması gerekiyor. Yer önemli değil, konum önemli değil. Hatta bana şunu söylediler. Ya Gülcan Hanım burası batıyor ya da nasıl ilerleteceksiniz, nasıl götüreceksiniz gibi bir şey ortaya çıktı. Dedim yaparız yani olur, neden olmasın, çalışacağız biz, üreteceğiz, bunu başaracağız hep birlikte diyerek bu şekilde gerçekten çalışarak azimle burasını bu hale getirdiğimizi düşünüyorum. Anne şefkatiyle her şeyi göğüsleyebileceğimi düşünüyorum bir anne olarak. İleride planlarım çok yüksek. Yani istiyorum her şeyi çok en zirveye ulaştırmayı istiyorum. İsmim Gülcan Yıldız. 1985 Çanakkale doğumluyum. İki tane çocuğum var. Burayı da bir aile işletmesi olarak işletiyoruz. Öztaş Yemek 2012 yılında kurulan bir işletme. Eşim burada çalışıyordu. Hem şoförünü hem de aşçılığını yapıyordu. Buranın bir deviri söz konusu oldu. Devirinden sonra eşim ısrarlı bir şekilde ya biz alalım, işletiriz, yaparız gibi söylemlerde bulunarak işte onu tetikleyici oldum aslında. Bu işe girmemizdeki en büyük sebep bu oldu. Biz tezgahımıza ana yemek olarak 12-13 çeşit ana yemek çıkartıyoruz. Bunun dediğim gibi 7-8 çeşidi tavuk yemeklerinden oluşuyor. Aslında kırmızı ete oranla tavuk eti yemekleri daha çok tercih ediliyor. Malzeme güzel, ustanın eli lezzetli olunca ortaya enfes bir tat çıkıyor. Tavuk döner, biz kendimiz takıyoruz tavuğu. Hazır dışarıdan sarılmış bir döner grubu gelmiyor bize. Ustamız kendi sosuna yatırıyor tavuğu, gelen tavuğu kendi sosuna yatırıyor. İşte birkaç gün beklettikten sonra, sosu içine çektikten sonra kendisi işleyip takıyor. Bunun dışında tezgahımızda işte tavuk soteyi, tavuk yahniyi müşterilerimiz çok fazla tercih ediyor. Onun dışında köri soslu tavuk, tavuk sarma dediğimiz bir yemeğimiz var. Biz iç pilav hazırlıyoruz bunun için. İşte kuş üzümü, fıstık, pirinçle birlikte bir dolma harcı gibi bir harç hazırlıyoruz. Bunu kemiksiz bir tavuğa sarıyoruz. Bunu sosla birlikte fırına verip kızartıp müşteriye sunuyoruz. Bu gerçekten çok lezzetli bir ürün oluyor. Keşkek dediğimiz buğdayla yapılan bir aslında yöresel yemeğimiz var. Bunun iki türlüsü yapılıyor. Bir kırmızı etli dediğimiz tarafı var, bir de tavuk etli dediğimiz tarafı var. Her ikisi de çok severek tüketiliyor. Çorba grubunda tavuk suyu çorbamız var. Çanakkale Savaşları'nda askerlerimize yağlı buğday çorbası veriliyormuş o zamanlar. Tabii imkanlar bu kadar yok olduğu için. Bir de yağlı buğday çorbamız var. O da çok lezzetli, doyurucu bir çorbamız.
Şu an dış servisimle birlikte toplam 1500-1600 kişiye yemek çıkartıyorum. Öztaş Yemek Fabrikası olarak geçiyoruz. Yemek fabrikası tarafımız var. İşletmelere, şantiyelere, okullara ya da düğünlere, derneklere yemek hizmeti veriyoruz. Dolayısıyla Çanakkale'nin kalbiyiz diyebiliriz yemek sektöründe. Yıllardır Şenpiliç'te çalışıyoruz. O yüzden belki de ürünlerimiz gerçekten çok güzel oluyor. Yemeklerimiz çok güzel oluyor. Birçok marka değiştirdim. Patatesçimi değiştirdim. Kuru gıdacımı değiştirdim. Ama emin olabilirsiniz, canı gönülden söylüyorum, Şenpiliç'i hiç değiştirmedim. Merkez ve şube olmak üzere 37 personelim var. Bunun yaklaşık 20 tanesi bayan personelimden oluşuyor. Ben bayanlarla çalışmayı çok seviyorum. Bizim bir sloganımız var, birlikten lezzet doğar. Hakikaten bayanların da birleştiği bir noktada hep birlikte olursak birlikten lezzet doğuyor. Arkamda dev gibi bir kadro var. Erkek personellerim, ustalarım, yardımcılarım hepsi benim için çok değerli. Hepsine buradan çok teşekkür ediyorum. Özellikle anneme, çocuklarıma, eşime, aileme çok teşekkür ediyorum benim arkamda durdukları için. Bana toptancılar, işte dışarıdan temin ettiğim sevkiyatçılarımız şunu söylediler. Ya Gülcan Hanım, burası batıyor ya da nasıl ilerleteceksiniz, nasıl götüreceksiniz gibi bir şey ortaya çıktı. Dedim yaparız yani, olur, neden olmasın, çalışacağız biz, üreteceğiz, bunu başaracağız hep birlikte diyerek bu şekilde gerçekten çalışarak azimle burasını bu hale getirdiğimizi düşünüyorum. Ben yaptığım işi çok seviyorum. Her ne iş olursa olsun, yani benim için fark etmiyor. Yaptığım işi ya da olduğum yeri güzelleştirmeyi seviyorum. Ben bir pencereme perde taktım. Bana dediler ki ya sanayinin içinde bir lokantasın, ne gerek var perdeye? Hani ne yapacak millet perdeyi? Öyle şey olur mu? Yani biz burada bir sanayideki oto ustası yağlı paslı yerde çalışıyor. Burada geçireceği bir 15-20 dakikalık yemek arasında, molasında çok güzel bir yerde, temiz bir yerde, nezih bir yerde işte gözü gönlü açılarak işte yemeğini güzel bir şekilde, lezzetli bir şekilde yiyecek ve mesaisine yine kaldığı yerden devam edecek. Dolayısıyla ortamın güzel olması gerekiyor. Yer önemli değil, konum önemli değil. Anne şefkatiyle her şeyi göğüsleyebileceğimi düşünüyorum bir anne olarak. Bunu da başarabileceğimi düşünüyorum. Dolayısıyla ileride planlarım çok yüksek. Yani istiyorum her şeyi çok en zirveye ulaştırmayı istiyorum. Kadınlar ahtapot gibi her işe kendileri koşturmaya çalışıyorlar. Evet, eşlerimiz çok kıymetli ama gerçekten biz her işte, her alanda bir elimiz var. Gerek çocuklarımız, çocuklarımızın eğitimi, sosyal hayatları, evdeki düzenleri, yemeleri, içmeleri vesaire. Her şeyini biz kendimiz koşturuyoruz. Çocuklarımla ben ilgileniyorum, evimle ben ilgileniyorum, işimle ben ilgileniyorum, eşimle ben ilgileniyorum. Dolayısıyla her yerde kollarım Onların üzerinde. İnşallah sektör sektör her alanda bayanları görürüz. Ben bu sektörde olmaktan çok mutluyum. Bu yönde ilerlemeyi, çalışmayı tavsiye ediyorum. Kendi ayaklarımızın üzerinde durmalıyız. Kimseye muhtaç olmadığımızı kanıtlamamız gerekiyor. Buradan da 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü tüm kadınların kutluyorum. Yılmadan, usanmadan yönetimi ele alarak ilerleteceğimizi düşünüyorum. 8 Mart Dünya Kadınlar Günümüz kutlu olsun.